Ben akşam bugün ben dünkü Sakı'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Eymen var. Eymen benim kardeşim.
Yettim yettim.
Evet, 3 yaşında da. Evet, açtık şu an, Eymen de bana bakacak. Bu ne Eymen? O en son buradaymışız, evet.
Eymen.
Eymen tut.
Eymen.
Eymen, videodan ben seni göstereceğim, tamam mı?
Tamam.
Sen kaç yaşındasın?
Benim. İlla. Bak ben orada.
Tamam Eymen, bak şimdi boss'a gittik. Evet. Mega Fighty. Mega Fight Fatty. O nasıl isim lan? Ya bu zor muymuş? Vallahi zormuş. Zormuş beyler bu.
Benim.
Canı gitmiyor çünkü. Niye zor derseniz? Eymen bu ne?
Lan.
Bu ne?
Ayı.
O ne ettim? Korkuttum. <laughs> Korkuttum. Abi üstüme atlıyor bu hayvan. Hayvan mı oğlum? Ayı mı lan bu?
Ayı.
Büyük mü ayı, küçük mü?
Küçük.
Beyler bu ne yapıyor? Beyler bu ne yapıyor? Efe bu ne yaptı? Efe diyorum lan.
Hemen at. Yettim yettim. Hemen at.
Aa, hadi öl. Boss ölecek mi? Yok, boss'un canı gitti ama. Beyler <clears throat> Eymen sen kaç yaşındasın söyle bakayım.
2.
3.
3.
Kaç yaşındasın?
3.
Ah.
3.
Ben şunu bir öldürsek <clears throat> devam edeceğiz. Eymen çok sessizsin.
Eymen at.
Eymen videodan sonra gelecek. Evet. Momis bilmem ne. Abi şeytan odası açıldı ya. Bela gelelim mi? Hadi bismillah. Bakalım ne çıkacak. Eymen bu ne?
La.
Öcü mü?
Öcü.
Hemen dur şunu atlayak, daha atlanmıyor. Beyler ne oldu? İlla bir şey mi almamız lazım? Ha, tamam. Korktum illa bir şey alacağız diye. Evet, devam edelim. Ben de beyler video olmadığı için de buna gittim. Aklıma ilk bu geldi. Kardeşim de ben de oynayacağım diyordu. Yanıma aldım, şu an beni izliyor. 3 yaşında. Öldük lan. Evet orası beyler fight bölgesi. İsterseniz gelelim diyeceğim de anahtar lazım. Eymen Kaç yaşındasın?
Ne? 3.
3 lan 3 yaşını büyükmüş. <laughs>
Yaptım. 3.
Oh bu güçlüymüş.
Ama ucu bul ucu. Ucu.
Evet, bunlar hep öcü. O iki tane anahtar herhalde. Şimdi fight'a gidebiliriz. Eymen. Dövüşe gidelim mi? Gidelim mi? Evet, Eymen'den de onayı aldıktan sonra dövüşe gidiyoruz. Kapı açılmıyor. Bomba mı koyacağız? Bomba koydum. Vallahi billahi anlamamışım. Neyse devam edelim.
Abi gidelim abi gidelim.
Haydi dövüşe geldik. Oo, o hemen patlatır mıyım? Ona o örümcek ağı can mı götürüyor lan?
Patla.
Vallahi can götürüyormuş. Ben şunu koyayım da parçala. Yapma lan. Yapma Eymen, yapma, videodayız. <laughs> Eymen yapma. Kırıktı ipne. Lan yapma lan. <laughs> Bak oynamam bak. Video çıkmazsın. Videoyu almam seni. <laughs> Hemen öleceğiz lan, yapma. Aa, bunlar zor şimdi böyle. Öldük. Aa, öldük. Kesin kesin. Bunlar çok güçlü. Ama bir tanesini öldürürsek kazandık.
Ölük. Ölük.
Hadi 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 öl artık. Bir tanesini öldürdük. Bu ezik. Bir tanesini daha öldürdük. Hemen şuradan devam edelim. Devam edelim. Bir tanesi daha ezik. Neredesiniz lan? Holy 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 holy.
Yani ben çıkalım.
Böyle Efe Hunger Games videosu yükleyecekti.
Oradan korktum oradan bu korktu
Yüklememiş baktım. Korkmadı. Bak bunu hayal etme.
şey.
Korktun mu?
Bak bu korktu ucu.
Üstü seni korkuttu mu?
Tabak in.
İnelim mi aşağı?
İn.
Bekle, öldürelim şunu. Tamam, öldü. Şimdi hemen devam etsek. Eymen, saat tutmadık, ne yapacağız?
Ne?
Dakika tutmadık.
Yıkan.
Ne yapacağız?
Yapalım.
Ne yapak?
İkili.
Bir kill mi?
Peki.
Ne diyorsun lan? Oy oy, bu ne lan? Korkuttun. Korktum vallahi korktum. Siz hayırdır la? Hasta aldın ananı. Ortada kaldım, ortada kaldım. Ay, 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 ay. Ve bir kalp daha gitti. Hadi oyun İnşallah kazanırız da zor gibi ya vallahi. Şimdi hemen devam edelim, devam edelim. Evet, kardeşimle ilk kez bir video alıyorum. Onlar duymuş olsun böylece. Pek sohbet eden birisi değil, değil mi Eymen?
Yok. Ay.
Lan. Sus lan. Lan bağırma. Döverler bak videoda. <laughs> Lan. Lan Eymen sus.
Am.
Abi. Abi çok kötü. Abi ölüyoruz ya. Öl lan gitme. Şunu öldürsek. Ben şu bizim hayalet işe yarıyor ya.
Am. Am.
Lan. Eymen sus. Aa, al şunu. Videoyu zorluyor. Ben Eymen video zorlarken. Lan sus. Dümbük de dümbük de dümbük daha iyi. Ha tamam aferin. Lan. Ölmüyor lan bu, ölümsüzlüğü bulmuş şimdi.
Am.
Gel geldim abi. Hemen deme öyle şeyler, ayıp ayıp. Hadi vur bakayım bir kez. Ben niye vurdum ha? Ya bu ölmüyor. Lan yapma lan.
Am. Am. Am.
Video trolleme videoyu. Video aa öldük al. Ben aslında bu da bir çare dedim de hala ölmedi.
İte git. Tık abi tık. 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 Abi tık.
Lan dur, ölmüyor ölmüyor. Ya bunu nasıl keseceğiz? Taktik verin. Taktik. Aha açtı. Ha kestik vallahi kestik. Tamam. 4 kalbimiz kaldı. Evet devam edelim. Holy. Şimdi siz lan yanıyorsunuz Fuat abi. Yakıyorsun Fuat abi. Bu Fuat abiler yanıyor. Çok pis. Yanıyorsun Fuat abi. Hem de çok sahibi. Yanıyorsun Fuat abi. Ya küfretme lan.
Am.
Bak Emre seni bir daha videoya almam.
Am.
Bak almam. Aa, almam bak.
Am.
Bir daha küfür edersen almam.
Ayıptan.
Ettim lan.
Am. Am.
Öpüşmüştük. Ne yapıyorsun lan?
Ne?
Ne yaptın lan sen?
Am.
Hemen bak bu öcüyü çağır seni ya bak. Gördün mü artık? Gelir senin ya ham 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 yapar. Bir daha yapacak mısın? <laughs> Bu ne lan? Ve bunlar neymiş? Bunlar güçlüymüş. Tamam siz güçlüsünüz.
Seni
Abi örümcek falan atıyor bunlar ya. Ben istemiyorum bunlar ya. Abi çok zorlaştı beyler, çok zorlaştı. 2,5 kalp.
Kapıyı
Örümcek kraliçe geldi beyler. Video kaç dakika oldu bilmiyorum.
İte git, ite git.
Beyler ölürüm ben büyük ihtimal. Ölürsem zaten videoyu kapatacağım direkt.
İte git, ite.
Gittik ya hemen.
İte git o. Evet git.
Ben bunun adını ne koymuştuk? Johnny Sins'in kardeşi mi? Johnny Sins'in kardeşi, devam et. Ya bence bunları öldürmeyeceğiz. Şunları öldüreceğiz, oyun bitecek. Oyun bitecek dediğim öyle oyun bitmek değil. <clears throat> Ant bitecek yani odan. Anladınız siz.
Am. Am.
Ama sus lan.
Am.
Abi herkes bitti. Şimdi kardeşim video söylüyor. Yok böyle bir şey ya. Tamam etme. Ölüyorum, iki kalp, iki kalp al. Al kırdın kırdın.
Kız.
Yapma Eymen. Yani baktım ben. Hemen. Kullandım ama gitme. Ne yapıyorsun oğlum? Susunca ne oldu?
Ev. Yürü. İnek ite git. İte git. Bak buraya.
Aa, gittim.
Git.
Oo beyler, siz ciddi misiniz? Ben şöyle bombayla geçebiliyorum. Bir dakika gideceğiz, bir dakika.
Buraya git.
Ya burası kapanmıyor mu hiç? Ben şurayı patlatayım. Orası kapanıyor mu diye şöyle bir gözlemliyorum. Yok, kapanmıyor. Açalım şunu. Yarım kalp, okey. Ben oradan giderken canımın azalmasını istemediğim için oradan gitmiyorum. Hemen kapıya gidiyorum.
Abi.
Efendim.
Bak bak.
Başka oyun mu açayım?
Onun bu.
Tamam 5, bak video çekiyoruz bak burada. Burada video çekiyoruz. Speed up.
Bak bak onun bak.
Tamam, oyun bitsin. Holy holy, siz nesiniz lan? Beyler bu ne? Beyler, beyler siz ciddi misiniz? Beyler bu ne?
Gel.
Bu ne? Eymen bu ne?
Mla.
O ne lan?
Mla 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 mla. Bak abi bak.
Bir dakika, oradakini alayım, başka şeye gideriz. Bu alınmıyor lan. Ya bunu ne yapacağız? Bombayla falan mı patlatacağız? Çok mantıksız olduğunu şu an anladım.
Mulu.
Evet, biliyorum mantıksız olduğunu. Yapma oğlum.
Kanı bakalım.
Ya han. <laughs> Oğlum git lan. Bu Eymen'le video çekmenin böyle zorlukları da var. Bu ne?
İki.
Bu ne?
İbi.
Yok.
Tut tut tut.
Ya biz buradan gittik mi? Oh oh, vazgeçtim. Keşke gelmeseydim. Keşke iPad mini alsaydım.
Uçtum lan.
Tuttum da
Uçtuk uçtuk. Ölüyoruz hemen ölüyor.
Evet.
Bir kalp kaldı hemen ölüyorum.
Bak. Gel.
Patladı. Ha bizimki öldü. Ha, öldü sandım. Ne veriyorsun? Luck up. Şans mı? Luck iş. Lan öldüm lan. La.
Bak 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 bak.
Dur. Dur bitirişi yapayım, başka oyuna geçelim, tamam mı?
Bak bak bak.
Tamam dur geçeceğiz, sus sessiz kal.
Bak.
Evet böyle videonun daha sonuna geldik. Nasıl öldüğümü ben de bilmiyorum. <laughs> Lan ne yapıyorsun? Videodan sonra seninle konuşacağız, tamam mı?
Tamam.
Evet böyle bir videonun daha sonuna geldik. Videonun devamını isterseniz yeniden başlayalım. Hemen trollemem. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bak.
İyi seyirler. Bay bay.